Öyle bir insan düşünün ki yaptıklarıyla ve yapacaklarıyla herkesi büyülüyor ve büyülemeye devam ediyor. Uzay ve onun ötesindeki gelişmelerden yeni bilgiler elde etmek için milyarlarca dolar harcıyor. Bu kişi kim mi? Tabii ki de Elon Musk. Ülkemizdeki birçok insan ise onu bu fotoğrafla tanıdı. İstikbal göklerdedir diyen atamızın huzurunda. Bu videoda Elon Musk'ın hayatını ve onun yapacağı Mars kolonisini ele alacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amerika, Rusya ve Çin arasında devam eden uzay yarışına artık günümüzde özel şirketler de dahil oldu. Ve bu şirketlerden birisi de Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX. Soğuk Savaş yıllarından günümüze kadar devam eden ve Amerika ile Rusya arasında müthiş bir rekabete tanıklık eden uzay yolculuğuna artık özel şirketler de sessiz kalmıyor ve bu yarışa dahil oluyorlar. Elon Musk ise bu kişilerden birisi olarak uzay ve onun ötesine merak duyuyor. Peki bu dahi kişi Mars'ta nasıl bir koloni kurmayı hedefliyor? Gelin Elon Musk'ın hayatına doğru bir yolculuk yapalım. Elon Musk 28 Haziran 1971'de Güney Afrika'da dünyaya geldi. Annesi Kanada asıllı bir model ve diyetisyen, babası ise Güney Afrika'da doğmuş bir mühendistir. Annesi ve babası 1980'de boşandıktan sonra Musk babasıyla birlikte Güney Afrika'da yaşamaya başladı. Anne ve babasının ayrılışından 2 yıl sonra Musk, annesiyle Kanada'ya göç etmektense babasıyla kalmayı tercih ettiği için pişman oldu. Gelecekte korkunç bir insan, aklınıza gelebilecek neredeyse her kötü şeyi yaptı diyeceği babasından zamanla uzaklaşmaya başladı. Elon Musk kendi kendine program yazmayı ve kodlamayı öğrendi. 12 yaşındayken kendi yazdığı Blaster adındaki uzay oyununu yaklaşık 500 dolara satarak ilk yazılım satışını yaptı. İlk ve orta öğretimini Güney Afrika'daki okullarda tamamladı. 1988 yılında henüz 17 yaşındayken Güney Afrika ordusunda askerlik yapmamak için evinden ayrıldı. Askerlik yapmakla ilgili bir sorunum yok. Ancak Güney Afrika ordusunda askerlik yapıp siyahi insanları bastırmaya çalışmak bana vakit geçirmek için iyi bir yol gibi görünmedi diyerek ABD'ye taşınmak istiyor ve şöyle diyordu.
Orası muhteşem şeylerin mümkün olduğu yer. 1992 yılında ekonomi alanında lisans diploması aldı. Ayrıca Pennsylvania Üniversitesi fizik alanında yan dal diploması aldı. Daha sonra uygulamalı fizik ve malzeme bilimi alanında doktora yapmak için Kaliforniya'nın Silikon Vadisi bölgesine taşındı. Ancak doktorayı tamamlamadı. Elon Musk, Thomas Edison, Nikola Tesla, Bill Gates ve Steve Jobs gibi yenilikçilerden aldığı ilhamla insanlığın geleceğini en çok etkileyecek sorunlardan oluşan 3 alan tespit etti. Bu alanlar internet, temiz enerji ve uzaydı. Elon Musk 1995'te Stanford'da uygulamalı fizik ve malzeme bilimi alanında doktoraya başladı. Ancak 2 gün sonra kardeşi Kimbal Musk'la yeni organizasyonlar için bir çevrim içi içerik yayınlama yazılımı olan Zip2 projesine başlamak için okulu bıraktı. 1999 yılında Compaq'ın Alta Vista birimi Zip2'yu 307 milyon dolar nakit ve 34 milyon dolarlık hisse senedi vererek satın aldı. Musk 1999 yılının Mart ayında bir çevrim içi finans ve ödeme servisi olan X.com'un ortak kuruculuğunu yaptı. Ertesi yıl X.com %50 birleşme anlaşmasıyla X.com ile aynı büyüklükte bir açık arttırma sistemi olan Confinity'yi bünyesine katarak PayPal'ı oluşturdu.
Elon Musk, çevrim içi aktarım ya da P2P teknolojisine olan inancından dolayı alımın organize edilmesinde kilit rol oynadı. Hiçbir banka gerekmeksizin doğrudan doğruya kişiler arasında olan bu ödeme sistemi internette yayılarak büyüdü ve 200 ülkede geçerli hale geldi. Maalesef Türkiye bu ülkeler arasında yok. 2002 yılının Ekim ayında PayPal, eBay tarafından 1,5 milyar dolarlık hisse senedi karşılığında satın alındı. Bu satış sonunda Elon Musk 165 milyon dolar elde etti. Elde ettiği paraya bir miktar daha ekleyerek çılgın bir yatırıma girişti. 10 milyon dolarını enerji sektöründeki SolarCity'ye, 70 milyon dolarını otomotiv sektöründeki Tesla'ya ve 100 milyon dolarını ise uzay sektöründeki SpaceX'e harcadı. Videonun başında da söylemiştim. Elon Musk'ın 3 ana hedefi var. Temiz enerji, internet ve uzay. Bu yüzden çok riskli olan bu sektörlerde çalışmaya başladı. Çünkü şirketlerle değil, devletlerle yarışıyor.
SpaceX şirketinin birçok akıl almaz projesi var. Bir projesinde Starman adındaki bir mankeni Tesla'nın eski bir arabasıyla birlikte uzaya fırlattı. Ve bu arabada birçok dilde selamlaşma ve nereden geldiğini söyleyen bir de ses kaydı var. Ve bu ses kaydı şu an dünya atmosferi dışında hala çalışarak yoluna devam ediyor.
Roket yapmak çok maliyetli bir iş olduğu için Elon Musk, SpaceX'in uzaya fırlattığı Falcon roketlerini sağlam bir şekilde indirterek tekrar tekrar kullanıyor. Bir başka projede ise SpaceX şirketi NASA ile ilk kez işbirliği yaparak SpaceX'in aracı olan Crew Dragon'la NASA'nın iki astronotu Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderildi ve sağlam bir şekilde dünyaya döndüler. Bunlar sadece bu projelerden birkaç tanesi. Videomuzun başlığındaki konuya gelecek olursak, Elon Musk'ın en büyük hayallerinden birisi ise Mars'ta bir koloni kurmak ve orada insan yaşamını sağlamak. Ona göre küresel iklim değişikliği dünyayı ilerleyen yıllarda daha da yaşanılmaz bir hale getirecek ve insanlar dünya gezegenine yakın bir gezegen olan Mars yaşamına ayak uyduracak. 2025 yılında SpaceX şirketi sayesinde Mars'a ilk insan yolculuğunun gerçekleştirileceği ve 2040'da ise muhtemel bir şekilde Mars'a 80 bin kişilik bir koloni kurulacağı öne sürülüyor. Humans to Mars adlı bir video konferansta konuşan Musk, "Bunun çok zor ve tehlikeli olacağını vurgulamak istiyorum. Zor bir şey ve korkaklara göre değil. Büyük ihtimalle öleceksiniz. Çok zor geçecek. Ancak gerçekleşirse epey ihtişamlı olacak" ifadelerini kullandı. Şirketin iyi gelişme kaydettiğini söyleyen Musk, asıl sorunun Mars'a giden kişileri hayatta tutmak olduğunu söyledi. ABD'li iş insanı Mars'a ulaşmanın temel bir sorun olmadığını, asıl sorunun Mars'a bir üs, kendini idame ettirebilecek bir şehir kurmak olduğunu söyledi. Mars'a ilk gidenlerin cam kubbelerde yaşayacağını söyleyen Musk, Mars Base Alpha adlı bir üs inşa edeceğini ve sonra da bu üssü kendini idame ettirme noktasına getireceğini söylüyor. Tarihin belki de en uçuk projelerinden birisi olan bu proje gerçekleştiği takdirde insanlık tarihinde bir dönüm noktası da gerçekleşebilir. Bir uzay şirketi kurmak bu kadar kolay olmamalı ve Elon Musk için de bu böyle olmadı. Şirketi kurmadan önce uzayla ilgili birçok yazı, kitap, makale ve dergiler okuyarak konusuna hakim hale geldi. Dünya üzerindeki en zor işlerden birisi olarak gösterilen roket ve uzay biliminde kendini geliştiren Elon Musk, dünyanın bu alanda en parlak beyinlerini de etrafına topluyor ve kendinden emin adımlarla ilerleyerek yoluna devam ediyor. Sizce Elon Musk'ın Mars projesi nasıl sonuçlanacak? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.